Biz ölüde ağlamasını da biliriz, düğünde oynamasını da biliriz. Biz zulme, haksızlığa karşı durmasını da biliriz. Biz insanları cinsel tercihlerine göre, yaşam tarzına göre yargılamayız. Biz mini etekliye de saygı duyarız, türbanlıya da saygı duyarız. Biz kime haksızlık yapılıyorsa onun safında yer almayı biliriz. Bizim bilmediğimiz tek şey var. Şerefsizliği bilmeyiz. Ahlaksızlığı bilmeyiz. İnsanları ayırtmayı bilmeyiz. Hırsızlığı bilmeyiz. Zulmü bilmeyiz. Çıkarımız için bir başkasını satmasını bilmeyiz. İnsan satmayı hiç bilmeyiz. Biz sadece
Likey.